Liverpool toplu oyun. Liverpool 2-3-2-3 diziliyor. Leeds 5-3-2 karşılıyor. Rakip beklere 8'ler kayma yapıyor ve forvetlerin kaymasıyla kenarda alan daraltıyorlar. Liverpool kanadı çizgiye bastırıp Ekitike'yi içe koşturup merkezden Wirtz ile pozisyona girdi. Leeds rakip bekleri 8'leriyle savununca Liverpool sağ beki içe, sol beki çizgiye atarak 2-2-6 dizilmeye başladı ve böyle olunca Leeds Aaronson'un merkez hatta gelmesiyle 5-4-1 karşılamaya başladı. Böyle olunca yine kanatların genişlik vermesiyle 2-3-2-3 dizilmeye başladılar ve 8 numaranın hatlar arasından merkeze gelmesiyle rakibi çekip kanat üzerinden beki iç koridora sarkıtmaya çalıştılar. Aynı şekilde 8'i geri çekip Ekitike'yi arkaya sarkıttılar. Liverpool bekiyle çizgide top alıp kanadı içten çizgiye, beki de içe koşturdu ve rakip takip ederken Ekitike merkezden top alıp şut fırsatı buldu. Ancak çoğunlukla Liverpool dribling ile adam eksiltemeyince Leeds'in savunma yönü kuvvetli oyuncuları pozisyonunu alıp bunları savunabiliyor. Duran top. Liverpool kendi sahanından korner kullanırken 6 pas çizgisinde 5, merkezde 1, yayda 2 oyuncu tuttu. Leeds ön ve arka direklerde ikişer, 6 pas çizgisinde 5, merkezde 1 oyuncu tuttu. Liverpool 6 pas çizgisindeki oyuncularını ileri koşturup merkezdeki Van Dijk'a orta açtı. Leeds toplu oyun. Leeds sağ stoperi bekleştirip oyun kuruyor. Liverpool kanatları stoperlerde tutup önde birebir baskı yapıyor. 6'yı geri çekip Bornauw ve Gudmundsson'u ileri iterek içteki Aaronson ve Justin'i arkaya koşturmaya çalışıyorlar.